Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ehl beyti ecmaîn. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Muhterem kardeşlerim, her şeyin bir hulasası ve özeti var. Malumunuz. Özü var. Mastar diyorlar ona, kök diyorlar ona, asıl diyorlar ona, öz diyorlar ona. İbadetin özü, kökü, hulasası da ihlastır muhteremler. Zaten hulasa bu kökten gelir. Ahlasa yuhlisu ihlasan. Mastar köküdür. Hulasadan geliyor. Yani öz demektir. İbadetin özü ihlastır. İhlas olmayınca Cenab-ı Hak bizden kabul ediyor mu ibadeti? El cevap, onun içine şeytan bulaştığı için Cenab-ı Hak o ibadetlerimizi kabul etmiyor. İhlassız hiçbir ibadete Cenab-ı Hak bakmıyor ve iltifat etmiyor. Bakın Beyyine suresi 5. ayette Cenab-ı Hak Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَٰلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. Allah'ın kulları, Allah'ın indirdiği dinde namazı, zekatı ve ibadetleri ihlasla yapmakla emrolunmuştur. İşte gerçek din budur diyor Cenab-ı Hak. Yani bize indirdiği dinde diyor ki ben bu dini ihlasla, siz bunda ihlasla amel ederseniz ben sizden bunu kabul ederim diyor. Eğer ihlas olmazsa diyor ki onun içerisine şeytan lanetullah bulaşacak. İblis bulaşacak o şeyin içerisine, o ibadetin. Namazı ihlassız kılarsak, zekatı ihlassız versek, haccı ihlassız yaparsak, bütün muamelemizi ihlassız yaparsak şeytan lanetullah o ibadetin içerisine karışacağını Cenab-ı Hak Sad suresi 79. ayette bakın İblisle konuşmasında söylüyor. Cenab-ı Hak İblis'e bir emir verdi. Bütün meleklere verdiği emri ona da verdi. Hazreti Adem'i yarattı, ona secde etmesini buyurdu. Bütün melekler emre itaat edip secde edince İblis aleyhillâne secde yapmayıp emre itaat etmedi. Cenab-ı Hak onu tard etti. Kendi huzurundan kovdu. Onunla şöyle konuştu. Cenab-ı Hak'la şöyle konuştu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Rabbi feenzirni ila yevmi yub'athun. Ya Rabbi kıyamete kadar, bahs gününe kadar bana mühlet ver. Dirilme gününe kadar. Niçin dirilme günü dedim? Çünkü insanların dirildiği gün ölüm yok. O ölmemek de istiyor aynı zamanda. Ölümü tatmak da istemiyor. Diyor ki o güne kadar bana mühlet ver. Cenab-ı Hak ne buyurdu? Kâle fe inneke minel munzarin. Sen dedi mühlet verilenlerdensin ama ila yevmil vaktil ma'lum. Dedi birinci sura kadar. Malum olan vakte kadar. Bahs gününe kadar değil. Yani sen de ölümü tadacaksın. Sen de öleceksin. Sen de bütün mahluk gibi bu hissiyatı taşıyacaksın dedi Cenab-ı Hak.
Kâle fe bi'izzetike le'uğuyennehum ecma'in. İblis Cenab-ı Hak'la konuşmaya devam etti. Dedi ya Rabbi senin izzetin ve azametin hakkı için bütün kullarını azdıracağım dedi. Yoldan çıkaracağım onları dedi. Hiçbiri sana düzgün ibadet edemeyecek. İlla ibadeke minhumul muhlasin. Sadece ihlaslı kullara karışmayacağım dedi. İhlaslı kullara karışamam. İhlaslı kullar şeytandan korunmuştur. Cenab-ı Hak onları muhafaza eylemiştir. İblisin eli onların üzerine, ameline değemez. İblis kendisi de diyor. İlla ibadeke minhumul muhlasin. Ya Rabbi senin muhlas kulların hariç ben herkese tokanırım diyor. Demek ki çok dikkat etmemiz lazım. Bütün ibadetlerimizi yaparken kalbimizi kontrol etmemiz lazım. Çünkü Peygamberimiz ne buyurdu? Buhari ve Müslim'in de rivayetinde İnnemel a'malu binniyat. Bütün ameller niyetlere göre şekil alır. İnnemâ likulli imri'in mâ neva. Herkes kendi niyet ettiği şeye göre değer kazanır. Efendim söyleyeyim, mükafat alır. Femen kânet hicretu ilallahi ve rasulihi fehicretu ilallahi ve rasulihi. Kimin hicreti Allah ve Resulüne ise, yani onun işi, cihadı, namazı, ibadeti, bütün ahvalı Allah ve Resulü içinse onun işleri de Allah ve Resulüne dönüktür. فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ اِلَى الدُّنْيَا يُصِيبُهَا اَوْ اِمْرَأَةٍ يَنْكِحُهَا فَهِجْرَتُهُ اِلَى مَا هَاجَرَ اِلَيْهِ. Ama onun niyeti dünya elde etmek içinse veya bir kadın nikahlamak içinse onun hicret ettiği şey onadır. Onun için bir hoca efendi eğer ihlasla bir şeyi anlatmazsa onun ameli, onun anlattığı şeyi Allah kabul etmez. Bir şeyh efendi, bir mürşid eğer ihlas ile anlatmazsa onun içine yine şeytan karışır, dünyalığa döner orası, efendime söyleyeyim, Allah'tan çıkar, başka bir şeye döner. Bir vaiz, efendim bir üstad, ne olursa olsun, Allah, eğer Allah'ı anlatırken, dini anlatırken eğer onun içerisine ihlası katmazsa Cenab-ı Hak oradan çıkar, şeytan o devreye girer, o oranın bereketi olmaz. İsterse orada milyonlar toplansın. Orasını Cenab-ı Hak mutlaka ve mutlaka yıkacaktır. Bakın bir hadis-i şerifte Peygamberimiz Efendimiz Tabarani ve Beyhaki'nin rivayet ettiği şöyle diyor aleyhissalatü vesselam, merfu' bir hadis. İzâ kâne âhiruz zaman, ahir zaman olunca diyor, yani sona yaklaştığı bir dönemde dünya, sarat ümmeti thelâte firak. Benim ümmetim üç fırkadır diyor. Bundan ayrılmaz. Üç fırka, bir, iki, üç. Ümmetim üç fırkadır. Firkatun ya'budûnallâhe hâlisen. Bir fırka ibadetini Allah'ın veçi için yapar. İhlas için yapar. İhlasla yapar. Yani namazını kılırken, ibadetini yaparken, orucunu tutarken, zekatını verirken, insanlarla konuşurken, eğer hoca ise, eğer vaizse, eğer şeyhse, mürşitse davetini yaparken, efendime söyleyeyim, ihlas ile yapar. Dünyayı ve hiçbir menfaati içerisine karıştırmaz. Birincisi bu.
Ve firkatun ya'budun Allah riyaen. İkinci fırka Allah'a riyakarlıkla amel ederler. Gösteriş için. İbadeti gösteriş için yapar. Namazı gösteriş için yapar. İşte millet kendisi isim yapmak için yapar. Efendime söyleyeyim büyüklere hakaret eder. Diyor halef tu'raf. Sen muhalefet et ki seni halk tanısın. Sözü doğrultusunda hareket eder. Kendi kendini tanıtmak için oraya saldırır, buraya saldırır, ona küfreder, buna küfreder. Ahlak-ı Muhammedi'den çıkar. Bu onun ameli riyadır. Bir şeyh de eğer dünya için, efendim söyleyeyim, orası burası için yaparsa yine efendime söyleyeyim kendi kendini tatmin etmek için, isim yapmak için bunlar hepsi riya içerisine girer. Bu da ikincisidir. İkinci fırka da riyakarlıkla amel eder diyor. Üçüncü fırka ve fırkatun ya'budun Allah Teala liyestekilû bihi ennâs. İnsanlardan bir şey, dünya yemek için ibadet ederler. Yani insanlar çağırlar, bize para verin, aidat verin. Efendime söyleyeyim, bize şunu getirin, bunu getirin. Efendime söyleyeyim, biz işte böyleyiz, bizim rütbemiz budur, makamımız budur, biz bu asaletten geliyoruz, biz bu şeyden geliyoruz der insanları paraya, paralı olan bir gruptan parayı temin etmek için, oradan istifade etmek için, nemalanmak için insanlara hak olmayan şeyleri anlatırlar. Bunlar da din üzerinden diyor ki para yerler. Dünyayı da din üzerinden kazanırlar. Üç fırkadır dedi Resulullah Efendimiz. فَيَقُولُ اللّٰهُ عَزَّ وَجَلَّ لِلْمُخْلِصِينَ اِذْهَبُوا بِهِمْ اِلَى الْجَنَّةِ. Allah bu üç fırkadan olan muhlislere, yani ihlaslara şöyledir. Siz cennete gideceksiniz. Siz cennete gidin. Ve yekulu li aharin, o iki gruba, o iki kalana imdu bihim ilen nar, bunları da ateşe atın diyecek. Yani riyakarlıkla amel eden, bir de dini kullanıp dinden para yiyen, dünyalık elde eden, cebini dolduran, kesesini dolduran insanları da yine cehenneme sürükleyeceğini Peygamberimiz Efendimiz hadis-i şeriflerinde buyurmuştur. Bakın büyük insanlar, salih insanlar bu ihlası yakalamak için neler yapmışlar. Mesela Musa aleyhisselam ve iz vaadna Musa 40 leyleten thumme ittehaztum icle min ba'dihi ve entum zalimun. Ayet-i kerimesinde Musa aleyhisselam 40 gün Tur Dağı'nda durdurdu Allah. Niçin? 40 gün içerisinde bir şey var. Peygamberimiz de hadisinde söyleyecek. İşte salih insanlar, o meşayih kiram, eski insanlar aç kalmışlar, uykusuz kalmışlar, 40 gün kendilerini çekmişler. En az 40 gün ibadete ve ihlasa yönelmişler ki kendilerini bulsunlar. Kendi nefs emmareler işlerinden çıksın. Mesela ihlasa dönsün, ibadetleri ihlasa dönsün ve Cenab-ı Hakk'ı rahat bir şekilde bulsunlar. Şeytanın eli onlara temas etmesin diye efendime söyleyeyim bu yolları denemişlerdir. Musa Aleyhisselam'dan da bu var. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da yine nübüvvetten önce biliyorsunuz Hira mağarasında efendime söyleyeyim haftalarca, aylarca orada ibadet etmiştir. Bazen 3 gün, bazen bir hafta ve daha uzun orada kalmış ve kendi iç alemine dönmüştür. Bakın hadis-i şerifte de Hafız Ruzeylül Abderi'nin bir rivayetinde merfu olan bir hadis ve murseldir aynı zamanda. Hem merfu hem mursel kanalıyla da gelmiş. Diyor Peygamberimiz şöyle buyurdu Aleyhisselam. Men ahlasa lillahi teala arba'ine yevmen.
Kim 40 gün ihlasla Allah'a ibadet ederse, 40 gün ihlasla içerisine hiçbir şey katışmadan, yani hiçbir dünya kiri, menfaati, makam, mevki, seviye hiçbir şey bulamıyor. Allah'tan hariç hiçbir şeyden, her şeyden kopmuş bir şekilde ihlasla 40 gün Allah'a ibadet ederse zaharet yenabi'ul hikmeti min kalbihi ala lisanihi. Diyor hikmet pınarları onun kalbinden kaynayarak diline dökülmeye başlar. Kalbi hikmetle dolar, artık o diline vurur. Diyor ki onun dili hikmet konuşmaya başlar diyor Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın bir tarafta ihlassız amel edenler, bir tarafta ihlaslı amel edenler. İhlassız amel edenlerden Cenab-ı Hak kabul etmiyor. Çünkü şeytan lanetullah'ın eli oraya bulaşıyor. İhlasla amel edenlerin ise eli, şeytanın eli onlara bulaşmadığı için Cenab-ı Hakk'a yakın oluyorlar. Bütün amelleri Cenab-ı Hak onları kabul ediyor, kendisine yaklaştırıyor. Her şekilde Cenab-ı Hak onlarla beraber oluyor. Cenab-ı Hak işte onların gören gözü oluyor, duyan kulağı oluyor, tutan eli oluyor. Cenab-ı Hak onlarla beraber oluyor. İhlas bu demektir. İhlas zirve noktadır. Çünkü Peygamberimiz Efendimiz bakın sallallahu aleyhi ve sellem Muaz radıyallahu anh ne diyor? Diyor ki hakimin rivayet ettiği bir hadise enne Muaz ibn Cebel kâle ya Resulallah evsini. Muaz ibn Cebel ya Resulallah bana bir vasiyet eder misin dedi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahlis niyetek yekfikel amelul kalil ya Muaz. Ey Muaz, kendi niyetini ihlasa çevir, az bir amel yapsan da sana yeter. Yani çok yapıp içerisinde ihlas olmayan faydasız bir ameldense niyetini ihlasa çevir, az da yapsan ameli Cenab-ı Hak orada o sana kifayet eder, o sana yeter. Cenab-ı Hak seninle beraber olur, kabul eder senden. Sana yakın olur, dostun olur Cenab-ı Hak. Bize de yakın olsun Cenab-ı Hak, bizim de dostumuz olsun inşallah Teala. Allah bizi ihlastan ve amelden, salih amelden ayırmasın. Salih ameli de yaparken ihlas ile yapmayı bize nasip eylesin. Bakın Beyhaki'nin rivayet ettiği bir hadiste de Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuştur? Tuba lil muhlisin. İhlaslı olanlara müjdeler olsun. İhlas ehline müjdeler olsun. İbadet ederken isim yapmak niyeti taşımayan, şöhreti istemeyen, insanlardan mal, mülk, dünyalık talep etmeyen, sadece ibadetini ve vaazını ve nasihatını, irşadını Hak Teala için yapan o muhlislere müjdeler olsun. Ulaike mesabihul huda. İşte bunlar hidayetin ışıklarıdırlar diyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Ulaike mesabihul huda. Bunlar hidayetin ışığıdırlar. Tenceli anhum kulle fitnetin uzama. Bütün karanlık fitneler, bütün karanlıklar, fitne karanlıkları bunlarla aydınlanır, ışığa dökülür diyor. Bu ihlaslı adamlara müjdeliyor. İhlası bu şekilde Kur'an-ı Kerim metheylemiştir. Yine bu şekilde Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ihlası metheylemiştir. Büyük zevat-ı kiram ihlasla amel etmeyi metheylemişlerdir. İhlasın dışında her şeyin hebaen mensura olacağını, bize ne dünyada ne ahirette fayda vermeyeceğini, dünyada da sahibini hasarete, ahirette de sahibini hasarete uğratacağını hem ayet-i kerime, hem hadis-i şerif, hem ulema, hem evliya söylemişlerdir. Cenab-ı Hak onlara mutabaat eden, onların ayak izlerini takip edenlerden eylesin bizi. Başta Kur'an, sonra Peygamberimiz, sonra salih insanlar. Allah Teala bizi af ve mağfiret eylesin. Bütün amellerimizi ihlasa çevirsin. Hayatımızı ve mematımızı ihlas ile olmayı bize nasip eylesin inşallah Teala. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.